Enes, bugün ne incelesek ya?
Sisteme sıvı soğutma lazımdı abi, onu inceleyebilirsin.
Aa, doğru diyorsun ha. Hakikaten bak öyle muhabbetimiz vardı. Ne yapsak, dur bir dakika. ModArt PC'ye bir gireyim bakayım. Ne varmış ModArt PC'de? Şu sıvı soğutmalara bakayım neler gelmiş. Heh, buldum. Cooler Master'ın yeni sıvı soğutması vardı. ML240L RGB. Böyle bir şey ister misin Enes? Gel bak.
Bakayım hangisi?
Şimdi buradan bakıyorum, RGB fanları falan da var ha. Güzel bir şeye benziyor. Oo, pompa kısmı da <laughs> RGB. Ulan Levon. Bunu bence hemen alalım.
Alalım abi.
Nasıl, güzel mi?
İyiymiş abi, bu güzelmiş. Bunu benim sisteme alalım.
Evet, şimdi sepete ekleyeyim ve ürünü aldım. Heh, geldi ürünümüz. İşte bugün inceleyeceğimiz ürün hepinizin merakla beklediği Cooler Master'ın yeni sıvı soğutması RGB V2. Değerli dostlarım, bugünkü inceleme masamızda şu anda siyah ekranda görmeye çalıştığınız piyasada yeni satışına başlanan Cooler Master Master Liquid ML240L V2 RGB sıvı soğutucusu var. Ürünün isminden anlaşılacağı üzere 240 mm'lik radyatör ile birlikte geliyor. Ürünü yine egzotik mavi ışık ortamında sırtlayıp getirdim. Hemen ardından ise elimde bulunan Cooler Master Master Box MB520 kasasını bu sistemde kullanmak üzere beraber masaya koyacağız. Onu da yine sırtlayıp getirdim, kutusundan çıkarttım. Sıvı soğutmanın kutusunu göz attığımızda sağ tarafta RGB aydınlatma ve desteklerin olduğu detaylar, orta tarafta ürünün kendisi, sağ tarafta yine içerisinde kontrolcünün çıktığını belirten notlar ile başlıyoruz. Kutu tasarımı şimdiye kadar alışmış olduğumuz Cooler Master'ın renklerini içerdiğini söyleyebilirim. Kapağı şöylece bir yavaşça kaldırdığımızda içerisinden bir adet kullanma kılavuzu, garanti belgesi, çeşitli soketlere göre vidalar, ayaklar ve aparatlar çıkıyor. Hem Intel hem de AMD tarafında işlemcilerinizi bu ayaklarla destekliyorsunuz. RGB kontrolcüsü de olduğundan dolayı kontrolcünün kablolarını ayrı olarak montajlayacağız. Bazı modellerde ise bu kontrolcüler takılı olarak geliyor. Kasayı, sıvı soğutmayı ve montajda kullanacağım anakartı şu anda masamda görüyorsunuz. Bunların hepsi birazdan birleşmek üzere bir araya gelecekler. Dilerseniz şimdi şöyle bir güzel müzik eşliğinde montajımızı gerçekleştirelim. Ürünlerimizi toparlayalım. Ortaya nasıl görüntüler çıkacak hep birlikte bir bakalım.
Şimdi montaj devam ederken burada bir araya girmek istiyorum değerli arkadaşlar. Burayı lütfen iyi dinleyin. Genellikle bunu sıvı soğutucularda çok fazla görmeye başladım. Hala da görüyoruz. Eminim siz de görmüşsünüzdür. Abi artık rica ediyorum şu kabloları lütfen azaltın. Yıl oldu 2020, hala kablo kargaşası yaşıyoruz. Çok fazla kablo oluyor. İçerisinden kontrolcüyle gelen kablolar bir kenara, bir de kasanın ön fanları için ayrıca bir RGB kontrolcüsü var. Yani 2 adet kontrolcü ve ondan fazla kablo. Neden abi? Hem arka panel bu sayede sıkışıyor hem de iyi görüntüler ortaya çıkmıyor. Kasanızın kablolama konusunda ise yeteneği yoksa bu kabloları bir yerlere sıkıştırmak zorunda kalıyorsunuz. Mesela kullanmış olduğum bu Cooler Master'ın kasasında ön tarafta 3 tane fanımız var. Bunlar da RGB aydınlatmaya sahip. Fanların kendi kontrolcüsü ayrı çalışıyor. Sıvı soğutmanın kendi kontrolcüsü ayrı çalışıyor. Bunların birleştirilmesi lazımdı. Ne yazık ki bu tarafta tüm soğutucu firmalarını eleştiriyorum abi. Azalması lazım artık şu kabloların. İlk startımızı verdik ve kasamızın çalışır halini gördünüz. Şu anda ekranda sıvı soğutucunun işlemciye temas ettiği noktayı görüyorsunuz. Burada bir değişiklik var, bilmiyorum fark ettiniz mi? Cooler Master artık logosunun içerisine yazı eklemiyor. Altıgen şekilli bir tasarımı var ve RGB aydınlatmaya sahip. Bunları yine kontrol üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Hemen üst kısma montajlamış olduğum sıvı soğutucu da gerekli kablolamalardan sonra hazır durumda. Standart olarak yeşil renkte kendisi yandı. Ancak siz isterseniz yine RGB kontrolcüde bulunan fonksiyon tuşlarına basarak renkleri değiştirebiliyorsunuz. Şu anda ise ekranda arka planda mavi mavi görüntüler ortaya çıkarken biliyorum ayrılamıyorsunuz. Ama şimdi sizlere sistem çalışırken soğutucunun fanlarının ses testini yapmak istiyorum. Cooler Master bu fanları yenilemiş, ismine Silent Fan adını vermiş. Bakalım bu yenilenen Silent Fanlar kaç desibele kadar çıkıyormuş, birlikte bir görelim. Şimdi ise sırada sıcaklık testimiz var. OCCT. Ekranda görmüş olduğunuz bu kırmızı alan bizlere 15 dakika boyunca işlemcimize %100 yük bindirerek gerçek sonuçları elde etmemizi sağlayacak. Hazırsanız başlayalım. Evet, testi başladık ve ortalama 17 dakika oldu arkadaşlar. İşlemcimizin tamamı sisteme destek olurken 4.15 GHz ortalama CPU değerlerimiz mevcut.
Sağ tarafta sıcaklıklara göz attığımızda 18 dakika ortalamasında 75 derece anlık, 43 derece minimum ve 82.5 derecede maksimum sıcaklığa ulaştı. Bu dereceler AMD Ryzen 3800X işlemcisiyle elde edildiği gibi performans sonuçlarının aslında beklenen değerler olduğunu söyleyebilirim. Fena değildi. Ancak mükemmel de değildi. 240 mm'lik radyatörün verebileceği bir eşdeğer performansı aldığını söyleyebilirim. OCCT sıcaklığı işlemcinin tüm çekirdeklerini aynı anda kullandığı için sıcaklıklarımız oyun performanslarına göre her zaman biraz daha yüksek çıkar. Bunu bütün işlemcilere uygulayın. Sonuçlar yine yüksek çıkacaktır arkadaşlar. Aslında OCCT sıcaklığımız sistemi anlık olarak kilitlediği için güzel bir performans testi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ise bir oyunlara bakalım. Sistemimiz nasıl bir sıcaklık performansı verecek? İşlemcimizin sıcaklığını yakından takip etmeyi unutmayın. Orada neler yaptığımıza bir göz atalım. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Cooler Master 240 mm'lik sıvı soğutucumuzun oyun performansına bakıyoruz. Sol taraftan değerlerimi görebilirsiniz. CPU sıcaklığım 62 derecede şu anda. GPU sıcaklığım ise yine 62 derecede devam ederek başladık. Ben az önce şurada iki tane vatandaşımızı indirdim. Onları tabii ki sizlere gösteremedim ama sağlık olsun diyorum. Bu arada ring kapanacak. Ben ringin içerisindeyim. Güzel. Şöyle bir aşağı atlayalım abi. Burada bizim için önemli olan biliyorsunuz ki CPU sıcaklığımız. Çünkü takdir edersiniz ki bir CPU soğutucu test ediyoruz şu anda. Oradaki değerlerime yakinen göz atmayı ihmal etmeyin. Şuraya bir şey gelecek. Şuraya gidebilirim, evet. Burası güzel abi. Şimdi buraya loot düşmüş. Loot almazsak olmaz. Aç abi. SA. Oy, Kraber gelmiş. Oo, bunu alalım. Bu tek atar. Tabi denk gelirse tek atar. <laughs> Yani <laughs> Apex'te Kraber'le denk getirmek biraz zordur. O yüzden çok fazla Kraber oynayamadığım için bayağı da zoom'u da var ha. Şundan lops diye bir koyuyorsun. Bayağı da sekiyor ama yani. Silah seker. O yüzden Kraber her delikanlının <laughs> harcı değildir yani. Buraya kimse gelmemiş. Şuradan biraz toparlayalım. Bu arada şunu söyleyeyim sizlere. Ayarlarımı göstermedim. Bir göstereyim. Ayarlarımız 1920x1080, işlemcimize daha fazla yük binsin diye 1920x1080 yaptık. Ayarlarımız da en yüksek ayarlarda. Şöyle devam edelim. Ben Kraber'i bırakacağım ya. İki tane L-Star'ım var ama değiştireceğim birazdan. İşlemci sıcaklığıma göz attığım zaman şu anda 66-67 derece seviyesinde ilerliyor arkadaşlar. Ekran kartı sıcaklığım da aynı şekilde 67 derece seviyesinde ilerliyor. CPU soğutucum şu anda 70 oldu mesela, bir pik yaptı. Pik yaptıktan sonra kendi kendine hemen aşağıya doğru çekmeye başlıyor arkadaşlar. Belli sıcaklıklara geldiğinde pompa hızımız artıyor. Fanlarımızın hızı artıyor. Her şey otomatik de bu arada. Onu da belirteyim. Evet, iki tane Star yerine bir tane pompalı alabiliriz. Silahtan yana çok fazla şansımız olmadı ama. Soğutucu hakkında şu yorumu yapabiliriz. Şu anki değerlerimiz stabil ilerliyor. Stabilite konusunda stabil, evet. Ekran kartımız ve işlemci sıcaklığımız hani bu sıcak aylarda şu an gayet normal bir şekilde ilerliyor. Hani mükemmel diyemem. Bunun çünkü mükemmeli 55 derecedir, 52 derecedir. Mükemmel ona diyebilirim. Ama şu anki seviye orta segment, gayet bu sıcak havalarda ilerlenebilecek seviyelerde gidiyor. Değerli dostlarım, şu anda da kontrol oyunundayız. Şöyle hemen bir ayarlarımı sizlere göstereyim. Options.
Display 1920x1080'de oynuyoruz Full HD'de ve en yüksek ayarlardayız. Kontrol D. Kontrol ağır oyunlardan bir tanesidir. Bilmiyorum daha önceden oynadınız mı ve psikopatçı oyunlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Biraz böyle aha Allah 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 birileri geliyor. Al sen şunu kafana. Akşam oynadığınız zaman biraz rahatsızlık verebiliyor benim düşüncem. Biraz sıkıntılı bir oyun. Birden bir şeyler çıkıyor. Sesler mesler geliyor falan. Garip bir oyun yani. Manyaklar patlıyor bir de ya. Yine şöyle sol taraftan değerlerimize göz attığımda arkadaşlar 67 derece şu anda 65'e kadar geldi. 64 oldu. Pompa hızımız ve fanlarımızın hızı belli bir derece kadar sıcaklığa ulaştığında otomatik olarak daha hızlanıyor ve yavaşlatıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. 64 derece güzel. Yani bu dereceleri değerlendirecek olursak şunu söyleyebilirim sizlere. Hani wow dediğim dereceler değil, orta segment derecelerdir. Hani bu sıcaklık yaz aylarında bu sıcaklıklar fena olmadığı gibi, gayet iyi ilerlediği gibi benim wow mükemmel dediğim dereceler 55, 53, 52 dereceler mesela oyun oynarken, ki bunları genellikle 360 mm'lik sıvı soğutmalarda görüyoruz. 240 mm'lik sıvı soğutmayla iki tane fanla şu anda almış olduğumuz değerler aslında beklediğimiz değerler olarak nitelendirebiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlardan bana da yazarsanız sevinirim. Çünkü bu ürünleri biliyorsunuz ki beraber inceliyoruz ve artısını eksisini birlikte değerlendirerek söylüyoruz. Sizin görüşleriniz bizim için ve benim için önemli. Bu arada tabii ki cam muhabbetimiz kapalı biliyorsunuz. Cam açıkken oyun testi yapılmaz arkadaşlar. Çünkü cam nereden baksanız bir 3-4 derece veya 5 dereceye kadar etki ediyor. Bir de kontrol öyle bir oyun ki yani labirent gibi ya. Böyle nereye gideceğim belli değil. Mesela diyor ki sana find bilmem ne. Git onu bul. Ya kardeşim yani biraz ne bileyim şuradan git de ipucu ver. Hepsini tek tek çözeceksin. Böyle garip garip sesler çıkıyor falan. Mesela şurada bak patlattığın zaman çıldırdı içerisi. Mekan güzel ama kimse yok. Ortam bize bırakmışlar. Öyle bir mekandayız. Ama değerlerimiz gayet beklediğimiz gibi stabil bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Evet değerli dostlarım, bugün sizlerle birlikte Cooler Master'ın yeni geliştirmiş olduğu Master Liquid ML240L RGB V2 isimli sıvı soğutmasını birlikte inceledik. Testlerimizi gerçekleştirdik. Girişte de burada ufak bir Levon'a bir diss atmıştık böyle. Yanlış anlaşılmasın, Levon da bizim sevdiğimiz, değer verdiğimiz ve birlikte her zaman görüştüğümüz bir arkadaşımız. Onun da biz incelemesini YouTube'da görmüştük. Bunun önceki versiyonlarını incelemiş. Ufak bir videosuna göz attığım zaman görmüştüm. Ufak böyle bir değişik bir şey yapmak istedim açıkçası. Umarım hoşunuza gitmiştir. Flash TV kimseye kaptırmam Leo. Ona göre Flash TV bizde abi. İşin şakası bir yana, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aklınıza bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlar kısmından bana yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.